Lan oğlum lan ne yapıyorsun lan? Lan lan Allah kahretsin lan. Şşt lan. Kalk lan.
Çok beğeniyorum, resim yapıyorum.
Resim mi yapıyorsun? Picasso mu olacaksın lan yavşak? Van Gogh mu olacaksın?
Oğlum dünyanın en kötü.
Param var lan o işte. Kim lan ekmek yemiş o işten? Kalk. Kalk hemen giy şunu çabuk. Ali Koç bekliyor yavşak. Ha? Ali Koç'u ancak kandıracağız. Yap bir iki hareket. Hadi Rize maçı da başlıyor. Çabuk. Ali Koç şimdi seyrediyordur. Hemen hemen iteleyelim seni Fener'e. Senede üç milyon dolar varken resim öğretmeni olacaksın, on milyon maaş alacaksın. Lavuk aferin. İşte böyle. İşte
Oğlum futbolcu olmak daha kötü amına koyayım.
böyle aferin. Ya hareketlerini. O çorabı nereden buldun lan? Cüneyt Arkın da orada saplayıp duruyor zaten. Aferin.
Oğlum bu adam çok korkunç amına koyayım.
Kalk rovaşataya. Aferin. İşte bu oğlum be. Çak. Çak. Vazoyu. Ulan.
<laughs>
Adına yeteneksiz fare. Göreyim yeteneğini, ayağının dışıyla bir üç beş sektir bakayım. Hadi hava atıyordun göreyim. Paşinyan. Aaa, çay da ittirme. Ver lan şunu.
Ya al ya.
Adi herif seni. Bilmiyorsun bir bak. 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 Görüyor musun? Ha? Geldin ha? Görüyor musun? Şerefsiz. Ha? Ha!
Oo baba hayırdır, yağmurluğuna girmiş o hava bu kadar sıcak, nereye gidiyor?
Yok oğlum biraz üşüdüm ondan ya.
Maça gidecektik, söz vermiştim. Dersimizi çalıştık matematik.
Kasımpaşa maçı.
Evet.
Ya bu adam bir karakter ama.
Oğlum ya. Orada yirmi iki tane futbolcu parayı götürüyor.
Yerdeki halı örtüsü bizde de vardı. Ben de onu düşünüyorum ya. Bizim komşu halı örtüsü halıyı mı koruyor?
İşte millet de orada elli bin tane deli. Hu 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 bağırıyor.
Halının olayı bu değil mi zaten?
Ya manyak mısın? Oğlum gidin onlar daha iyi.
Halıyı niye örtün?
Sen matematik çalışın hadi. Hadi.
Ya baba ama.
Lan oğlum lan. Oğlum kafayı mı yedin lan sen?
Oo aslan evlatlar. Hangi dağda kurt öldü lan? Ders yapıyoruz ha. Bir de millet diyor senin çocukların tembel.
He.
Aferin sizi benden çok sevenin iki gözü kör olsun.
Notman diyor ki ben avizeye kilitlendim.
Hadi oğlum çalışın.
Bize de çok evet ya.
Faydalı olun devlete millete. Hadi mühendis olun, doktor olun.
Hakikaten halı örtüsü lan. Halı da var.
Aslanlarım benim be. Hadi bakalım.
Ya hadi lan.
Arda Güler bu sezon.
Oğlum halı örtüsü.
Baba Süper Lig'de süper gidiyoruz.
Ee?
Manchester City'yi yener miyiz? Böyle beş atar mıyız onlara?
Ne atarsın oğlum beş? Lan sen Premier Ligi, Türkiye Ligi mi zannettin lavuk? <laughs>
Peki o zaman bir anket yapalım.
Yaparım anketi.
Fenerbahçe İngiltere Premier Lig'de olsaydı kaç gol atardı?
Ee?
Kaç gol yerdi?
Kaç puan alırdı?
Kaç kaç puan alırdı?
Ben cevabını biliyorum da neyse.
Kaçıncı sıraya gelirdi?
<laughs>
Sıfır. Baba Süper Lig'de
Şşt, Lan ödevini bitirdin değil mi? Okul zamanı geldi.
Bitiremedim baba, zaman yetmedi.
Ulan on nasıl zaman yetmedi? on saattir topla oynuyorsun yavşak. Allah Allah.
Baba ben ne yapayım ya?
Ulan oğlum nasıl mühendis olacaksın? Nasıl öğretmen olacaksın oğlum?
Ya baba ne eğitimmiş ha? Ben dolarlar peşinde koşacağım. Icardi, Arda Güler falan olacağım.
O Icardi Arda Güler'miş. Ulan tamam. Büyük oğul gel oğlum. Kardeşim beni dinlemiyor. Şunu güzel bir ıslat bakayım. Hazırsın değil mi? <laughs> Aferin işte böyle.
Ya abi bu babam var ya.
Hemen ıslat.
Oğlum bu adam kendi işinin patronunda çalışmıyor mu sizce de?
O,
Bu adamda o adam vibe'ı var yani.
o güzel takdiri hocam. E, nefesinizin kuvvetli olduğunu çok duyduk. Metinizi duyduk ya.
Okula giderken bir tane...
Cepo alt çizgi W P diyor ki derin devlet olmasaydı Sedat Peker.
<laughs> Bücür, Bücür Kerem.
Ben de.
Lan. Evet. Ali Sami Yen'deyiz. Rakip Fenerbahçe Galatasaray'a. Galatasaray penaltı atışı kullanıyor. Kalede Lukovcan. Pardon o eskidendi. Kalede Panter.
Okula geç kaldık ya. Ne para peşindesin sen de ha?
Hadi lan para peşinde değilim ben. Şşt, bana bak hakem sensin ha, tamam mı?
Baba okul ne sıkı.
Ee, Dursun Başkanım. Şşt, Sincap.
Heh.
Fener City idmanındayız.
Fener City.
Guardiola'yla ve Sincap'la birlikteyiz.
Hadi.
Topu kovaya atma. Evet, Fener. Ha ha ha. iki yüz elli milyon euroluk cimbomlu eşekler. İlham Aliyev'in Paşinyan'a dedi.
Ben bu hesaptan acilen çıkmam lazım. Lan.
Ziyaret etmek istiyorsun? Azrail. Issız adaya düşeceksin. Üç şey alma hakkın var. Ne olurdu? Kefen, tabut, kazma kürek. Abi bir dilek hakkın olsa ne dilerdin? Ölmek. Abi en büyük hayalin ne? Ölmek. Abi basketbol mu, voleybol mu, futbol mu? Ölmek. Zombi salgını olsa ilk ne yapardın? Ölür.
Abi gitmek istediğin yer, öteki dünya. Abi hayattaki amacın nedir? Ölmek. Abi en sevmediğin şey, yaşamak.
Abi en çok kimi ziyaret etmek
Üzerindeki tüm karıncaların toplam ağırlığı insan nüfusundan daha fazladır. Bilmediğiniz inanılmaz bir gerçek.
He?
Son soruya cevap verebilecek çok az insan var, seni nefret eden kişiyi öğrenmek ister misin?
Ne?
Bu videoyu paylaş düğmesine tıkladığınızda ve ardından WhatsApp'a tıkladığınızda çıkan ilk kişidir.
Ne oluyor amına koyayım? Şive.
Mor dünya bayrakları üzerindeki en az popüler renktir. Tavuklar dinozorlara en yakın türdür. Honduras'ta her yıl balıklar ve denizanası yağdıran bir şehir vardır. Güneşte iyi, çünkü yüzde sekseni su ile kaplıdır.
Yorum yap, nefret ettiğinizi belirtin ve klavyenizin cümleyi tamamlamasına izin verin. bir milyar saniye otuz bir yıla eşittir. Hapşırdığınızda sağır insanlar sizin bağırdığınızı düşünürler.
Hı?
Tarihin en kısa savaşı sadece otuz sekiz dakika sürmüştür. Başlangıçta Eyfel Kulesi Barcelona'ya yerleştirilmeliydi. Son soruyu açıklamadan önce abone ol ve iyi haberler almak için bu videoyu
Ya bu ses aşırı güven veriyor dinliyorum sonra bir anda sıcam yiyor.
Oğlum.
beğen düğmesine bas. Neden gözlerimizi açarak hapşıramayız?
Aa!
Dünya üzerinde
Gözlerimizi açık hapşıramayız abi. Çünkü bak sen hiç delikanlı gördün mü gözü açık hapşıran? Onun bir cevabını.
Ronaldo Al Nassr'a, Messi ise Inter Miami'ye gitti. Bir dönemin çok sevilen yetenekli Brezilyalısı Neymar da Al Hilal'a imza attı. Artık Avrupa futbolunda rekabet Mbappe, Haaland ve Vinicius Junior gibi genç yetenekler arasında geçmekte. Onlar ne kadar iyi olsalar da asla Ronaldo ve Messi'nin yerini dolduramayacaklar. Bizi iyi bir keyif yaşattığı için her iki efsaneye teşekkür ederiz. Artık Ronaldo
Çocuk böyle bayramlarda falan denk gelirsin ya. Amcanı kitler. Amca şimdi Ronaldo bak gitti amca. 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 Şimdi bak gitmemeliydi Arap takımına. Amca. Amca. Amca bak şimdi gitti Ronaldo. Amca. Amca bir sus ya. O çocuk. O çocuk yani.
Paul Pogba'nın doping testi pozitif çıkmış. Büyük ihtimal bu insana göre tarihin en iyi orta saha ikilisi.
Peki bir şey diyeceğim. Enes Batur'un Netflix'le anlaşma yapması stratejik bir hareket miydi?
Babam bu adam çok gülüyor.
Babam bu adama çok gülüyor. altı yıl önceki haline mi? Ben de çok gülüyorum.
Hala bir sıra yanmadı.
Ben bu adamın hesabına girdim geçen ya. Bu adamın hesabı genel olarak böyle.
Buyur hortum efendim, çaylarınız geldi.
Ana sen sen niye bana hortum diyorsun Mehmet abi?
Buyurun hortum. Çayı çok içiyorsun kort kort.
<laughs> Mehmet abi.
Ha, ben getirdim çayı, iç çayı kort kort.
Ya benim adım hortum değil mi Mehmet abi?
Ha, hortum hortum.
Benim adım neymiş? Hortum.
Hortumun gazı gibi içiyor.
Sağ ol Mehmet abi. Benim adım Hortum. Ya.
Böyle tayını telefonu da çaldı.
Ya sağ ol Mehmet abi. Benim adım Hortum ha.
Hortum hortum.
Bana hep hortum diyor ya. Ne olacak ben böyle? <laughs> Serçin gel buraya. Gel. Gel. Ayağını bak. Ben,
Adam pepesinde niye Tom ve Jerry var lan gerçekten?
ya belediye size video atacağım.
<laughs> Hakikaten.
Şu milleti hep ıslattı burada. Daha yağmur yağdı. Annem bugün hep dondu, ıslattı. Allah sizin belanızı versin devre.
Ulan lan.
Böyle olur mu lan? Süre var. Hep ıslatacak yani. Lan bu ne lan? Hep, hep unla bile ıslanıyor unla. Yazıklar değil mi? Burada niye ıslandı anne?
Siz babasın, nasıl babasın? Babalığı yapsa bize. Bir soruna bak, komple açık. Lan bu ne la bu yazık günah la. Hadi malla istersin, malladan ben korkuyorum da. Annem niye istersin böyle? Ayakları su altında, kendisi su altında.
Haklı bir isyan.
Dondu, üşüdü. Lan yazıklar olsun ya. Size babalığı göster yani, babalığı. Tamam mı? Babalığı göster yani. Yazık günah olsun biraz ya. Evet sizlere. Deniz bak çok orospu çocukları.
Deniz Bankı, Deniz Bankası orospu çocukların piç.
Şu banka benim sabahtan beri geldim hala bir sıra
Ha, de, de, yazılı da, da problem var ya, <laughs> anladın mı?
yanmadı.
Sadece seste değil.
Bak bu bankanın ta anası gibi bankana.
Yani, hani nasıl konuşuyorsa abim öyle yazıyor.
Na, na, nasıl, nasıl bankası? Görüyor musun bak? Sakin mıyım? Sakin mıyım? Sabahtan beri geldim hala bu sıra yanmıyor. De, ya gelmiyor gelmiyor bak. Ama demiyorum ama yani. Bu, bu,
Duyamıyorum diyor kadının böyle bir, oğlum böyle bir isyan olur mu lan? Müşteriyi duyamıyorum isyanı.
bu olmaz yani bak. Benim aklımı çok yedim Allah yedirmez ama.
Abi ben sana şikayetim varsa müdür hanımın yanına çık demedim ben.
Ya lan ya. Ya müdür, müdür nesin yarıya? Allah'ım ya.
<laughs> Dur ne sikime yani.
Görüyor musun bak? Burası deniz bak işte. Böyle deniz bak, ta anası gibi ben böyle bankayı.
Oğlum ya.
Aman ya ne sıkıntı sıra ya. Evet sizlere. İyi bir de Apo abi arkasını dayandım. Ana ne dedi Apo abi? Barat da var. Oh oh oh. Aferin. Simedi simedi. Simedi simedi. Simedi simedi simedi. Simedi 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 simedi. Evet sevgiler. Bu çok eski bir model.
<laughs> Tom ve Jerry.
Belki
Aa doğru, ben bunu izledim lan. Kediye ölü fare atıyor amına koyayım.
evet sevgiler, bunun adı Poli K dokuz.
Onu göremeyiz.
Ben kardeşim hayırlı kolay gelsin.
Sağ ol Semihciğim, hoş geldin.
Osurdu. Kusura bakma, hata benim. Gelemedim yanına kaç günden bile. Ama doğru haklısın.
Ama dargınım sana Semihciğim.
Sen bana kimse bir haklısın kardeşim. Maşallah yeri geri girmiyor maşallah. Adamın yerine girmiyor. İyi adam be. Tam tesisat ya. Tam güzel düzenli yer. Maşallah. Şöyle görüyor musun? Bak. Koltuklar özel. Koltuklar özel. Maşallah maşallah maşallah. Televizyonlar hep ay ay ayrı ayrı. Vay kardeşim ya. Düzenli. Maşallah kardeşim maşallah. Kardeşimin yerini mi görüyor musun? Vay kardeşim ya. Sonra sen yana geleceğim bak seni daha bırak bırakmayacağım. Söz. Kardeşim
Adam hiçbir şey demedi ya çok.
evet ya. Kardeşim evet.
Niye böyle whoop diye bir ses geliyor her kayıtta?
Evet ya.
Telefondan mı?
Burası bizim oldu sahi.
Orada sergili mi?
Oğlum bu adam taksici mi? Ananı avradını ya. Oğlum şansın varsa İstanbul'da bu adamın taksisine denk gelmezsin ya. Yoksa sıçtın yani. Geçmiş olsun.
Ya.
<laughs> Bu adam var ya, kafa bırakmaz, iptal.
Bu gece ben sabaha kadar çalıştım. Dağda çalışmayacağım.
Abo.
İçkisi var, servisi var, para vermeyle, etmeyle, dövdüğüm para alayım yani. Ya Sevinçay. Ne oldu? Akıllandın mı Sevinçay? Akıllandı.
Kimle konuşuyorum?
Poli!
Ta- Tyler Durden'la mı konuşuyor?
Simenin Poli. Yerim ben senin Poli. Ya ha, hava yağmaya başlıyor. Değil mi?
Kimle ko- A- lan amına koyayım, kendine çevirdi geri.
Hava yağmaya başlıyor. Allah yağsın. Evet sevgiler. Evet sevgiler. Bu akşam var
<laughs> İçmiş o tek yorum.
çalıştım. Yani gece geceye kaldı. Saat kaç? on iki yirmi, yirmi geçiyor gece. Evet sevgiler. Taksi bizim. Elif var. Elif, ona bakayım Elif. Ona Elif. Ara beni defne bekletme.
Nasıl?
Ara beni. Ara beni.
Yani ilerleyen araştırmalarım doğrultusunda Denizbank'ın haklı olduğuna karar vermeye başladım. Skibidi Toilet yeni bölüme bak.
It's my life. It's my life.
Şarkı Doktor Alban'ın değil ki amına koyayım.
My life. It's my life. It's my life. Doktora bahsediyor. It's my life.
Ya Doktor Alban geldi. Nasıl bu böyle bir şey?
Aha da.
Ha?
Ana! Sevgi!
Artık patron sensin.
Evet, patron benim. Evet size iki, iki porsiyon tavuk. Izgara. Bu ne? Em, Emrecan bize Emrecan bize şiş yapıyor, tavuk yapıyor.
Şiş bu şiş Semih abi.
Bu, bu kö, tavuk mu köpek mi?
Bu adam kendi işinin patronunda çalışmıyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Köpek.
Senin hoş geldin kankim. İyi kankim. Seni çok özledim ya. Ya. Amına çocuklar şey attılar içeriye. Ana! Dünya! Kardeşim geldi. Geldi. Hoş geldin ya.
Hoş bulduk.
Evet seyirciler, dokuzda bir arada.
Hiç yakışıyor sana.
Fatih.
Diyor ki sosyal medyada yöneticide de çalışıyor olabilir.
Gel buraya gel. Bak.
Size şimdi abinin dövmelerine bakmanızı isteyeceğim.
Evet seyirciler, dokuzda bir arada. Fatih, İsmail, Sinan, Mehmet.
Herkesten önce evlen, herkesten önce kız evlendir. Ne oluyor oluyor?
Allah belayı versin.
Bu kim? Semih Çay. Sen kimsin lan? <laughs> Ya, değil mi? Evet seyirciler, bu kez çok korkuyor. Hey billahi.
Yeter, çıkacağım ben bu hesaptan. Tom Jerry çok travmatik. Oğlum bu adamın biraz daha küfretmeli videosu yapması.